Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la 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 lay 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 la. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la la lay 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 la. Bir başkadır benim memleketim.
Evet, şimdi ben de huzurunuzda değerli partnerim Tango'nun Prensesi lakabıyla tanınan sevgili Bahar Özmert'e teşekkür ediyorum. Ama bizim burada bulunmamızın çok özel bir nedeni var. Biliyorsunuz bugün toplumumuzda kadına şiddete dayalı çok önemli acılar var, yaşanıyor. 2024 senesi itibariyle dahil tam 164 tane kadın cinayetiyle karşı karşıyayız.